Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Elimizde bir adet 2008-2009 model Volkswagen Touareg var. Aracın motor kulakları değişecek. Motor kulaklarını niye değiştireceğiz? Onu size belirteyim. Şimdi öncelikle elinizi kasaya koyduğunuz zaman araçta kasada bir titreme var. Direksiyonda titreme var. Koltuklarda titreme var. Yani aracın genelde kasasında bir titreşim oluşuyor. Özellikle vitese koyduğunuz zaman. Şimdi motor kulakları nasıl bozuk olduğunu nasıl anlarız? Şimdi bakın, gördüğünüz gibi şuradaki motor kulağı, şu körük, şuradaki ısı izolasyon körüğü çökmüş. Neredeyse dibe vurmak üzere. Bunun normalde şu kadar yüksekte olması gerekiyor ve şurada bir kanal var. O kanalın görünmesi gerekiyor. Şimdi yeni kulakta size göstereceğim. Bunda tam gözükmüyor şu anda. Evet, kanalı şurada hemen. Şuradaki kanal. Şimdi çıkarınca tam belli olur. Yenisiyle eskisinin arasındaki fark. Kasada titreşim olduğu zaman ya da vitese attığınız zaman herhangi bir titreşim oluyorsa muhakkak motor kulakları, şanzıman kulağı arızalıdır. Şimdi öncelikle bunları değişmek için buradaki hava filtresini söküyoruz. Neden söküyoruz? Sökülmeden de sökebiliriz ama risk, motoru kaldırırken buradan kopabilir, kırılabilir. Bu şekilde her şeyi rahatlatıyoruz. Şuradaki su hortumlarını da rahatlatıyoruz. Motor aşağıdan havaya kalkacağı zaman bunlar aşağıda kalacak, kasıntı yapar. Gerekirse radyatör bile kırılabilir. Bu yüzden önlemlerimizi alıp şu anda motor kulak cıvatalarını şuradan, şuradan ve arkadaki cıvatadan hem oradan hem buradan iki taraftan sökeceğiz. UR6 motorlarda <clears throat> Porsche Cayenne, Audi Q7 <clears throat> bir de Volkswagen Touareg'lerde var. Hepsi aynı sistem, benzer motorlar, aynı işçilik. Şu anda üst taraftan sökelim, aşağıdan devam ederiz. Arkadaşlar, iki tarafın motor kulak vidalarını söktükten sonra şurada söktük gördüğünüz gibi. Cıvataları kesinlikle aracın üstünde bırakmıyoruz çünkü aşağıda bize lazım olacak. Masamızın üstüne koyuyoruz. Takarken aşağıdan takacağız. Motor havadayken hafif hafif indirerek takacağız. Yoksa kasıntılı kalır, takamayız. Şu anda aracı kaldıracağız. Aşağıdan şu anda muhafazalarımızı söküyoruz.
İçeriden ve şuradaki cıvatalardan. Daha sonra işimize devam edeceğiz. Şu anda alt muhafazayı söktük. Buradan motor kulaklarını çok daha rahat görebiliriz. Bakın dediğim gibi şuradaki kanal normalde şu kadar yüksek olması gerekiyor. Şu anda yenisini taktığım zaman göstereceğim tam olarak. En az şu kadar yüksek kalması gerekiyor. Şu kadarcık bir bölüm, şu kadarcık bir bölüm aşağı çekmiş. Motor kulaklarının arızalı olup olmadığını anlamak için diğer bir yöntem ise araç yerdeyken altına bir kriko vurup motorun yükünü hafif kasadan ayırırsak bu şekilde anlayabiliriz. Şanzıman kulağı da hafif çökmüş. Bu da değişecek zaten. Bu şekilde altına şanzıman krikosu koyarak böyle bir stand koyuyoruz. Karterin bir köşesinden şu şekilde tam şu köşeden öncelikle tek tarafı kaldırıyoruz. Daha sonra diğer tarafı sökmek için bu taraftan kaldıracağız. Şimdi öncelikle biz bu tarafı söküyoruz. Tam köşeye gelecek şekilde. Evet. Bu şekilde tam köşeden ortadan kaldırmayalım, kırılır. Çünkü zaten ortadan kaldırırsak iki tarafı bir sökemeyiz. Bu yüzden öncelikle tek taraf, daha sonra diğer tarafı. Motorun yan yatması gerekiyor. Yoksa motor kulakları çıkmaz. Beşiği indirmek zorunda kalırsınız. Bu şekilde yavaş yavaş kaldıracağız. Diğer taraf biraz aşağıda kaldı. Bu tarafı takalım. Hemen de şey yapacağız. Bakın şu anda motor kulağını söktükten sonra biraz yükseldi. Takınca motor ağırlığından çöküyor. Şu anda öbürünü de takmış halde göstereceğim. Her zaman taktığımız bir marka. Şu ana kadar bunda bir sıkıntı yaşamadık. Tabii orijinal gibi olmasa da. Bakın aradaki fark.
Bakın. Bayağı bir fark var. Şimdi taktıktan sonra çok hafif çökecek de eskisi gibi çökmez tabii. Bu biraz zor geçebilir. Biraz daha kaldırmak gerekecek. Yanılmıyorsam. Evet. Evet, biraz kaldırınca hemen oturdu. Pim yerlerine dikkat ediyoruz. Bakalım eğer bu tarafta çıkarsa orası çıkmaz. Şu tarafını indireyim. Öncelikle bu tarafın somununu bu şekilde takacağım. Daha sonra bu tarafı takacağım. Ya da fark etmez. Bu şekilde indirebiliriz. Bu şekilde yavaşça indirdik. Şimdi bu tarafı kaldıracağız. Buradan bu şekilde tam tapanın altından. Tek başıma olduğum için hem çekim yapıyorum hem çalışıyorum. Bu şekilde bir zorluğu var bizim işin. Bakın. Evet, yenisi de bu. Yine diğerinde gösterdiğim gibi şu anda yerine takacağım. Telefonu kapatıp sonra devam ederiz. Ama bu şekilde yerine oturttuktan sonra elimizle hafif kaldırıp karşılatıyoruz. Tabii elimizin sıkışmamasına dikkat edeceğiz. Öncelikle üst taraftan oturması gerekiyor. Tam dibe yapışmadan indirmesini durduralım. Bu şekilde rahat oynaması gerekiyor ki alt civataları takalım. Bu yüzden alttan kalkmışken civataları takmak daha rahat. Bu yüzden aracın üstünde bırakmayın dedim. Hani eğer ki ben buradan tam indirip de aracı aşağı indirseydim şuradaki civataları takmakta çok zorlanacaktım. Ters diş tutma ihtimali %90. Bu yüzden bu şekilde takıyoruz.
Arkadaşlar 4 civatayı da rahat takmak için bu sefer ortadan çok hafif bir şekilde motorun yükünü alıyoruz. Elimizle civataları bu şekilde çok rahat tutturacağız. Eğer kasıntı olursa ters diş tutmuş olabilir. Bu yüzden elimizle en azından 4-5 tur çevirmemiz gerekiyor. Şu anda hepsi rahat indirebiliriz. Tüm civataları taktık. Şu anda indireceğim. Aradaki farkı göstereceğim. Bakın şu anda tam inmiş hali. Aradaki fark. Evet, aradaki fark bu arkadaşlar. Şu anda civataları sıkıyoruz. Daha sonra şanzıman kulağına geçeceğiz. Ufak bir ayrıntıyı atladım arkadaşlar. Motor kulağını oturturken şuradaki pimi karşılamayı unutmuyoruz. Hemen şurada. Şuradaki pim. Şu anda civataları söktüğümüz gibi yukarıdan sıkacağız. Şu anda üst taraftan bütün civataları sıktık. Şimdi hortumları yerine takabiliriz. Eğer ki biz bu hortumları çıkarmamış olsaydık, radyatör buradan zayıf olduğu zaman dipten kırılabilir ya da hortum buradan kırılabilir. Bazen bunlar çürümüş oluyor. O yüzden biz işimizi garantiye alalım. Evet, bu şekilde yerine taktık. Şurayı da yerine yerleştiriyoruz. Lastiği içine yerleştireceğiz. Bu şekilde oturmaz. Şu anda alttan şanzıman kulağını değiştirelim. Daha sonra takarız burayı. Şanzıman kulağımız da bu arkadaşlar. Bunda pek fazla bir şey yok da takım o değiştiğimiz için hepsini değişiyoruz. Yani bunun daha %60 bir ömrü var. Yenisi de bu. Tek farkı şuradan hafif aşağı çekmesi. Çok az. Şu anda motor takozları takma işlemimiz bitti arkadaşlar. Diğer bir adı motor kulağı. Gördüğünüz gibi son hali bu şekilde arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.